Selamünaleyküm güzel insanlar. Haşimoğulları Mahallesi'nden, Şibi Ebu Talip Mahallesi'nden selam olsun. Resulullah Aleyhisselam Efendimizin doğduğu ev arkada görmüş olduğunuz yer. Burası Peygamberimizin doğduğu ev, yaşadığı ev değil sevgili kardeşlerim. Yaşadığı ev de şu arka taraf Ebu Talip Mahallesi. Oradaki Ebu Talib'in amcasının evinde oturuyordu Efendimiz. Ne zamana kadar? Evlenene kadar, 25 yaşına kadar. 25 yaşından sonra Hatice annemiz de evlenmişti. Hemen şöyle sağ tarafımıza döndüğümüzde tuvaletlerin arka kısmı hemen Merve Tepesi'nin alt giriş kapısı Hatice annemizin de efendim evinin yeri, Peygamberimizin yaşadığı yer. Hani Hazreti Ali'nin kardeşi Akil orayı satmıştı ya Efendimiz dönmez zannıyla. Peygamberimiz de Peygamberimize niye Mekke'de çadırda kalıyorsun diye sorduklarında fetih günü Akil bizde kalacak ev mi bıraktı diye ufak bir sitem etmiştir. Bura Haşimoğulları Mahallesi. Şurası yeryüzünün ilk dağı, Ebu Kubeys Dağı. Yeryüzünün en önemli dağı. Bütün dağların çivisi buradan alınmış. Hemen arka taraf sevgili kardeşlerim Boykot Mahallesi. Müslümanların 3 yıl boyunca boykotta kaldığı yer. Yine Ebu Cehil burada, Ebu Abbas'ın evi burada, Hazreti Ebu Bekir'in evi burada. Bu mahalle siyer açısından çok önemli bir mahalle. Mekke'ye inşallah beraber gelmek nasip olur. Buralar yerini karış karış anlatırız. İstikamet Kabe.